Herkese selam. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz dün İzmir'e geldik. O sizlerle birlikte de bugün oda turu yapmak istiyorum. Önce şöyle bir etrafı göstereceğim. Daha sonra kaldığımız evin içini göstereceğim sizlere. Balkon manzaramız bu şekilde. Böyle villalar var burada arkadaşlar. Bunlarda kalıyoruz biz. Bizim kaldığımızda bunlar gibi yani. Şuradan biraz deniz gözüküyor. Yaklaşık 4-5 dakikada yürüme mesafesiyle denize inebiliyoruz. Çevresi böyle. Arabamız da hatta hemen şurada. Yani bu tarafta kaldı. Bayağı büyük bir alan içerisinde kurulmuş bu villalar. Burası normalde otel. Otel artı bu şekilde villa kiralıyorlar insanlar. İster otelde kalmak isteyenler otelde, işte villada kalmak isteyenler bu şekilde bizim gibi villada kalıyor. Havuzu var. Denize yakın mesafesi. Burası yatak odasına açılıyor. Yatak odasına giriyoruz buradan. Oturma odasına gireceğiz şimdi. Evin içine girdiğimizde balkondan böyle iki tane koltuğu var. Biz üzerine böyle havlu ve çarşaf <laughs> serdik. Yine çok çocukta olduğu için direkt oturmak istemedik. Karşısında hemen TV ünitesi var. Burada böyle Turan'ın dağıttığı oyuncaklar. 7/24 pasa çamaşır yıkadığım için bu buradan eksik olmuyor. Sürekli üzerine işte havuza gidiliyor, denize gidiliyor, havlu oluyor. Daha kahvaltı yapmadık. Burada da kahvaltı masamız var. Mutfağı da böyle gayet güzel, kullanışlı, her şey var. Kettle'ından cezvesine kadar ne ararsanız var. Buzdolabı olsun. Biz buzdolabını koyulabilecek şeylerimizi getirmiştik zaten. Evden de söylemiştim, pirinçtir, şeker, işte ne bileyim çay, onları getirmiştim. Buradan da marketten alacaklarımızı aldık. Salon kısmı gayet kullanışlı. Ben evi beğendim arkadaşlar. Yani çocuk olduğu için otelden ziyade böyle evde kalmak bana şu anda daha mantıklı geliyor, bilmiyorum. Hemen şurası kapısı. Burada böyle banyosu var. Burada böyle işte duşakabine. Burada küveti var. Burada lavabosu var. Buradan da böyle yatak odası var arkadaşlar. <clears throat> Yatak odası da gayet kullanışlı. Şuradan valizi hemen koyduk buraya. Burada işte Turan bebek bezleri, hazırlamış olduğum makyaj malzemelerim, işte kremlerim vesaire. Bayağı da büyükçe bir de dolabı var bu şekilde. Gayet kullanışlı, çift taraflı. Ben Turan'ın çamaşırlarını astım. Bizimkileri valizde bıraktım. Buraya da böyle bir tane çöp poşeti bir açtım. Burada da böyle çamaşır makinesi var. Dediğim gibi 7/24 çalışıyor. İşte ütü masası var burada. Ütüsü var vesaire. O da gayet kullanışlı arkadaşlar. Ben yani beklediğimden açıkçası daha iyi çıktı. Odanın içinde de ayakkabılarla gezmiyoruz. Normal ev terliği giyiyoruz.
Bu şekilde daha hijyenik olur diye düşündüm. Kahvaltımızı da hazırladım. Şimdi Tuğra'yı gezdiriyor Bilal biraz dışarıda. Onlar gelsin kahvaltımızı yaparız. Bir çarşıya inmemiz lazım. Çünkü alacağım birkaç şey unutmuşum gelirken. Onları almamız lazım. Ondan sonra işte tatil yani havuz, deniz o şekilde geçiyor arkadaşlar. Evdeki eksikler bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Evde yaptığımız için yemekleri şu anda burada yakında market var, oraya gideceğiz. Tuğra'yı hazırlıyor babası da, kremlerini sürdü.
Yu.
Bir hatta lafı ağzınızdan çıkmasın. Ondan sonra hatta da hatta. Gidelim mi anneciğim? Hı? Tuğra.
O, U.
Arkadaşlar burası aşırı sıcak. Yani ben bu kadar sıcak olacağını tahmin etmiyordum. Sanırım ondan hem burada hem de yatak odasında klima var. Çok da açamıyoruz Tuğra'ya çarpmasın diye. Şimdi dışarı çıkacağımız için ikisini de açtık. Evin içi soğusun en azından. Dışarısı yani bilmiyorum bir 50 derece var değil mi? <laughs> Yani bilmiyorum, çok sıcak. Ben hani bu kadar tahmin etmiyordum. Samsun'da biz böyle olmuyor yani, en azından bir rüzgar estiğinde soğuk esiyor. Burada rüzgar da sıcak esiyor. Hadi anneciğim gidiyoruz, gel bakalım. Dün markete uğradık gelirken aslında ama tabii eksiklerimiz var yine. Tuğra hadi giy oğlum ayaklarını. Bir şu ayakkabımızı giymeyi de öğrensek tamamdır. Hani senin terliğinin eşi?
Gel bakalım.
Hadi baba giydirsin seni. Burada temelli nasıl yaşıyorlar bilemiyorum. Yani dün gece bile dedim ki ölüyorum herhalde dedim. Yani nefes alamıyorum. O derece sıcak geldi bana. Dediğim gibi Samsun'da esiyor hava. Estiği zaman da biraz rahatlıyorsunuz. Soğuk esiyor. Burada şu anda mesela esiyor ama sıcak esiyor. Yani bunaltıcı bir hava var. Temmuz ayında geldiğimiz için bilmiyorum yani. Gerçi Eylül'de de gelince şey dedi arkadaşlar. O zaman da soğuk oluyor dedi. Ortası yok sanırım. Evimizin dışını da göstereyim size bu şekilde. Evin dışını göstermemiştim demin. İçini gösterdim. Burada böyle hep var arkadaşlar. Yapmışlar bu şekilde villaları. Arabamız da hemen burada yakında. Tuğra'ya da kremi sürdük iyi ki. Güneş yoksa hemen yakıyor benim oğlumu. Anneciğim arabaya geç hadi. Arabaya hın hınla gidiyoruz Tuğra. Tuğra hın hınla gideceğiz oğlum bu tarafa. Bugün de arkadaşlar İzmir Dikili'deki Pissa plajına geldik. Burası gayet büyük, geniş, güzel bir plaj ama suyu aşırı tuzlu. Karadeniz'e göre, Samsun'a göre tabii ki Ege'nin suyu daha tuzlu. Yani böyle bir yuttunuz mu tamam bitti işiniz, bayağı bir şey geldi bize. Tuğra'yı falan soktuk işte. Size plajı da göstereyim şöyle.
Böyle başlıyor. Bayağı büyükçe güzel bir plajı var. Suyu da güzel, temiz, berrak. Ben havuzu daha çok sevenlerdenim denize göre. Deniz de güzel ama dediğim gibi burası aşırı tuzlu geldi bana. O yüzden çok fazla giremedik. Tatil böyle geçiyor işte arkadaşlar. Tuğra ile birlikte girebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar şeyler yapıyoruz. Yani tamamen ona odaklıyız şu anda. Zaten o gezsin görsün diye daha çok geldik diyebilirim. Gerçi gördüğünü pek anlamaz şu anda ama en azından suyu çok seviyor demiştim size daha önceden. Suyla böyle oynamayı seviyor. Biraz da onu mutlu etmek için geldik açıkçası.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna.
Denizden çıktık, eve geldik, biraz ferahladık. Şimdi de böyle buranın sahilinde yürüyoruz. Tuğra da park gördü burada. Hemen atladı parka. Salıncağı koydu babası. Şimdi size onu göstereyim. Samsun'da böyle salıncak hiç görmedik biz. Varsa da bilmiyorum. Buna böyle bindi, hoşuna da gitti. Normalde uyku saati geldi şu anda ama yani sahile inince bir anda açıldı uykusu. <laughs> Dikili merkezde geziyoruz şu anda. Burada böyle kadınların yaptığı el işleri var. Satışa çıkarmışlar burada. Bayağı bir şeyler var. Renkli renkli gözüküyor. Şurada bandanalar var, onları görüyorum. Herkese tekrardan günaydın arkadaşlar. Biz şu anda havuza gidiyoruz. Tuğra da burada benim böyle deodorantlarımla oynuyor. Günler burada böyle geçiyor arkadaşlar. Havuz, deniz, <laughs> yemek yemeye öyle takılmaca geçiriyoruz. Bu hafta içinde bir Ayvalık'a gitmeyi düşünüyoruz. Cunda Adası'na. Büyük bir ihtimal o bir sonraki vlogda gelir. Yani bu vlogumu burada kapatıp bir sonraki vlogda Ayvalık gezimizi çekmeyi düşünüyorum. Çok da parça parça çektim. Bu vlog kaç dakika olacak, nasıl olacak çok bilemiyorum. Ama daha çok böyle burada kaldığımız evi, yeri, işte denizini, havuzunu göstermek için biraz daha bu şekilde çekmek istedim. Ne yaptın anneciğim, sen onları dizdin mi? <laughs> Kaldığımız ev burası arkadaşlar. Buradan çıkıp yol boyu böyle ilerliyoruz. Havuza gidiyoruz şu anda dediğim gibi. Küçük havuzcuya bakar mısınız? Almış eline simidini gidiyor. <laughs> Hayat Tuğra'ya güzel vallahi. Çocuk olmak varmış. Yavaş anneciğim, dikkat et. Basamak var, dikkat et. Evet, yavaş. Buradan böyle yol boyu gideceğiz arkadaşlar. Havuza gittiğimizde de çekeceğim size. Burada da böyle otelin kazları var.
Tuğra da onlara baka kaldı.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Tuğra'yı babasıyla gönderdim arkadaşlar. Ben de burada şezlonga uzandım. Biraz böyle keyif yapıyorum. Bu arada artık sizlere de veda edeyim. İnşallah videomu beğenirsiniz. Beğenerek izlersiniz. Kaç dakika olduğu, nasıl bir vlog olduğu onu da bilmiyorum. Hep böyle kesit kesit çektiğim için. Umarım beğenirsiniz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz de çok mutlu oluruz. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.